Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Evet, bugün yine bir üçgen sorusuyla birlikteyiz çocuklar. Neler var? Yine her zamanki gibi kontrol edelim. ABC üçgen, dikliği zaten burada gördük. Eşitliği de EC'nin BC'yi orada gördük. 15 derece yazıyor, 45 derece, 6 her şey var. Neyi soruyormuş? AC uzunluğunun ne olduğunu bize soruyormuş. Anladık. Peki, şimdi bakın BEC'yi gördünüz. EC'nin BC'ye eşitliği var. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki B'yi E'ye birleştireceğim. Hocam B'yi E'ye birleştirince ne oldu dediğinde aslında ne oldu biliyor musun? Bir tane ikizkenar üçgen yakaladım. Şimdi şöyle bir ABC ikizkenar üçgenin var, tamam mı? Buradaki AB buradaki AC'ye eşit olsun. Espri neydi? Arkadaş sen buradan eğer bir yükseklik atarsan o zaman bu taraftan attığın yükseklik de bu vatandaşa ne oluyordu? Eşit oluyordu. Hani simetriden dolayı. Peki o zaman ben de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi E'den şöyle aşağıya bir tane dikindim. Tamam mı? Bu diki inince ne oldu? Bak bu yüksekliklerden birini indim. O zaman hocam sen buradaki yüksekliği de inersen onlar birbirine eşit olur. Peki sen bunu niye indin hocam? Şunun için indim bak. Buradaki hikayenin içerisinde şuradaki vatandaşın bak kaç olduğunu söylüyor bize. 75 olduğunu söylüyor. Bak 15, 90, 75. Hocam o zaman burası 30 derece dedin bile. Aynen. O zaman benim indiğim yer K olursa bak sen şimdi buradaki EKD üçgenine baktığında bir 30, 60, 90 üçgeni olur mu? Aynen. 90'ın karşısı 6 ise o zaman 30'un karşısından buna kaçı yapıştırırsın? Hemen 3'ü yapıştırırsın. Hocam o zaman gel öbürünü de çizelim. Çizdim bak öbürü de burada. O zaman ona da kaç diyebilirim? Ona da 3 diyebilirim. Peki hocam onu da buldun, ne işe yaradı? Bak ne işe yaradı biliyor musun? Bu sefer seni 15-75 üçgenine götürdü. Hocam 15-75 üçgeninde hikaye neydi? İşte burası, hemen çizmiş olalım. Bir tane burası 15, burası 75 derece olsun. Yükseklikle hipotenüs arasında ilişki vardı değil mi? Burası K ise o zaman buradaki hipotenüs ne oluyordu çocuklar? 4K. Şimdi dikkat edin lütfen. Bakın biz burada şu indiğimiz 3 diye olan şey aynı espriden bak şuradaki hop çizersek AC'ye olan yükseklik olur mu? Bak şurayı gördün mü? Bak bu da bizim çizmiş olduğumuz yükseklik. Aynı espri var hocam. Aynen. O zaman demek ki buradaki K dediğimiz şeyin yerinde kaç yazıyor? 3 yazıyor. 4K'nin olduğu yerde o zaman kaç olmalı? 12 olmalı. Demek ki bizim aradığımız cevap da 12 santim olmalı diye söyleriz.